Başkanımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helallığınız hürmetine, şehadetiniz hürmetine cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kıymetli eşi hanımefendiye, annesi muhterem hanımefendiye ve ciğerpareleri yavrularına ve sevenlerine, Manisa'mıza, ülkemize sabrı cemil, ecri cezil lütfeylesin. Rabbim kıymetli hanımefendiye, eşine, annesine, sevenlerine rahmetiyle ikram eylesin. Onlara sabrıyla ikram eylesin. Son